Evet değerli dostlar, bugün Sancaktepe'deyiz. Sancaktepe'de Duman Otolastik Mehmet Duman abimle beraberiz. Bugün kendisinin çekimlerini yapıyoruz. Mehmet abicim yıllardır burada bu işi yapıyormuş. Biz de bugün ziyaret ettik. Kendisi de sağ olsun bizi kabul etti. Kendisine teşekkür ediyorum. Evet Mehmet abicim, yıllardır buradasınız. Sancaktepe'de bu işi yapıyorsunuz. Lastik işi yapıyorsunuz. Mehmet abicim kaç yıldır buradasınız? Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
10 yıldır buradayız. Yaklaşık 30 yıldır lastik işiyle uğraşıyoruz. 10 yıldır Sancaktepe'de toptan işiyle, alım satım işleriyle uğraşıyoruz.
Evet, lastik toptan işiyle uğraşıyorsunuz. İkinci el otolastik işiyle uğraşıyorsunuz Mehmet abicim. 30 yılda direkt olay yani bayağı da bir zaman geçmiş. Yani ömrümün yarısını diyorsun lastik işiyle uğraşıyoruz değil mi Mehmet abicim? Peki Mehmet abicim hangi ebatlar var? Bütün ebatlar var mı?
Bütün araçlara göre, binek araçlara doğru, ticari araçlar için bütün ebatlarımız var. Mevcuttur yani.
Sizi aradıklarında Türkiye'nin her yerine gönderebiliyorsunuz bildiğim kadarıyla değil mi?
Gönderiyoruz. Her tarafına gönderiyoruz. Yani istedikleri zaman, aradıkları zaman hemen hambarlara veriyoruz, kargolara veriyoruz. Her yere gönderebiliyoruz yani Türkiye'nin her tarafına.
Yani sizde olmayan bir ebat da olsa bulup dışarıdan temin edebiliyor musunuz?
Evet, temin ediyoruz, gönderiyoruz. En yakın zamanda yani ulaştırıyoruz yani.
Evet Mehmet abicim, yani bir insan bir lastik lazım olduğu zaman sizi arayabilir. Aradığı zaman da siz bunu sizde olmasa dahi her ebatı, her ölçüyü tamamlayıp gönderebiliyorsunuz değil mi?
Gönderiyoruz.
Gönderiyorsunuz. Türkiye'nin her yerine gönderiyorsunuz.
Her tarafına gönderiyoruz Türkiye'nin.
Peki Mehmet abicim size kolay gelsin diyorum. Hayırlı işler diliyorum. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Evet değerli dostlar, yani biz Sinopluların her zaman yanındayız. Sinoplu esnaflarımızın yanındayız. Dediğim gibi biz artık bir milliyetçi olalım. Tabii ki illa Sinoplu olması şart değil. Biz milliyetçi olalım. Birbirimizden alışveriş yapalım. Dediğim gibi bulamadığınız hiçbir ebat olmaz diyor Mehmet abim. Arayın, ikinci elde size yardımcı olalım. İstanbul Sancaktepe'den selamlar, saygılar olsun.